Şeyler.
İşte külçe altınlar, direkt kullanıma hazır altın olarak bunlar var. Dünden kalan hurdalarımız var. İşte dediğim gibi dün dağıtıldı piyasaya. Bugün sabahtan toplandı.
Külçeler.
Külçeler yok. Külçe yok abi elimizde.
Şunlar.
Gümüş takoz onlar.
Şunlar. Şunlar da şey mi?
Alttakiler kesme mi?
Bunlar sarı karışım gibi bir şey. Fuarlarımız oluyor. Fuarlar için hani altın göndermiyoruz fuarlara.
Aç aç aç. Gel. Aç kapıyı. Aç. Gel. Gel. Gel.